Çok sevgili arkadaşlarım, akrabalarım, canımdan çok sevdiğim kardeşlerim, yeğenlerim, size vereceğim haber pek güzel değil ama vermek zorunda hissediyorum kendimi. Her şey 2014 yılında Gümüşlük sahilinde dolaşırken başladı. Sol bileğimden ameliyatlıydım. Kemik ölümü vardı bileğimde. O kemiği çıkardılar. Onu sakınmak için Caz Kafe'ye doğru giderken kapkara bir köpeğin üstüne bastım. Hayvan da tabii gayri ihtiyari sıçradı, beni yere attı. Ben sağ kolumun üstüne bütün vücudumun gücüyle düştüm ve orada kemik ölümü, tendon kopması, adale erimesi meydana geldi. Daha sonra MR çektirdim. Doktor protez takmak gerekiyor dedi. Onu da ben istemedim, ihmal ettim. Sonunda 2,5-3 ay öncesinde feci ağrılarım, sızılarım başladı. Yani geceleri uyutmayacak kadar. Dizi de henüz bitmemişti. İşte bir yandan dizi, bir yandan bu ağrılarla uğraşma falan. Öyle giderken hastaneye geldim ve bir MR çektirdim. Koluma protez takılması gerektiğini söylediler. Fakat o şimdi ikinci planda kaldı. Çünkü akciğer filmi çekerken bu sefer de akciğerimde belirsiz bir kitle olduğu tespit edildi. Şimdi bütün ilgi onun üzerine toplandı. Hastanedeyim 15 gündür. Yatıyorum. Bütün ailem yanımda. Yani ne olur telefon etmeyin. Çünkü telefonla uğraşacak vaktim yok. Ve gözlüğüm yanımda değil. Onun için de hiçbir şey yazamıyorum. Sadece bir tek telefon yanımda. Birkaç gün daha burada kalacağım. Sonra taburcu edecekler. Ben durumu size bildiririm sevgili kardeşlerim. Bu arada kasık fıtığı ameliyatı olmuştum. Bir ay